Bugün eterler konusunu işleyeceğiz. Odamız her ne kadar değişiyorsa da bize her yer kimya. Değil mi? Bak çiçeğimiz de geldi. Kumkap öyle değil mi? Bak öyle diyor. Bize her yer kimya. Ama ne yapacağız? Galipçe kimyada kalacağız. Hep bir adım önde olacağız. Niye? Çünkü organikte binlerce, on binlerce soru soru çözsen ne yazar? Sen konuyu bileceksin. Ee, işte burada konuda neler anlatacağız? Eterlerin bir kere sudaki o hohlardaki hidrojenler gidecek, oksijenlere alkiller bağlanacak, eterler oluşacak, eter kendi arasında e, hidrojen kendi moleküller arasında hidrojen bağı oluşturmuyor ama suya atılınca hidrojen bağı oluşuyor. O yüzden iyi bir çözücü olacak. Eterlerin adlandırmasını bileceğiz. E, izomerine göre kaynama noktası nasıl değişir onları öğreneceğiz. Değil mi? Biz ne dedik? Bize her yer kimya. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Hemen başlayalım. Eterler diyelim. Efendim eterler sudaki işte altını çizdiğimiz gibi kırmızıyla çizmişiz. H O yani suyun yapısını formülü vermişiz. Hidrojenlerin yerine alkil bağlanmasıyla oluşur. Yani hidrojenler gitti. Ne yapmışız? Bakın bir C H üç, bir C H üç daha bağlanmışız. Oksijene işte eterleri oluşturuyor. Ee, genel formülü C N H iki N artı iki O'dur. Yani alkan üzerine bir oksijen ekliyoruz. Alkano. Bunu bir de nerede görmüştük? Alkolde. Alkano alkolde de vardı. Görüldüğü gibi bunlar birbirlerinin nesidir? İzomerleridir. Fonksiyonel izomeridir. Evet, genel gösterimi ROR'dur. Molekül geometrisi açısaldır. Bakınız suyun yüz dört buçuk derece, alkolün yüz dokuz buçuk derece, eterin yüz on derece. Açı ne kadar artarsa sevgili çocuklar o kadar da polarlık azalır. Efendim polar yapıdadırlar. Zaten açısal bir yapısı oluştuğu için molekül geometrisi öyle olduğu için polar yapıdadır. Eterin kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yoktur. İzomeri alkole göre aynı karbon sayılı ile oluşan alkollere göre daha düşüktür kaynama noktası. Ancak ancak suda çözündüklerinde su ile hidrojen bağı oluştururlar. Enteresan. Oraya dikkat edin. Bakın sevgili çocuklar ne, ne çizmişim oraya? H iki O ile R O R, yani Oradaki bir e, eterlerin genel formülünde yazmışım. Oradaki oksijen hidrojenlerle hidrojen bağı oluşturuyor. O yüzden e, ne yaparlar? Suda çözünürler. Tabii ki karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlüğü azalır sevgili çocuklar. Efendim bir de burada ne var? Simetrik eter, basit eter. Yani oksijenin iki tarafında da ki alkiller aynı olursa simetrik eter olur. Onda diğer bir adıyla basit eterdir. Efendim hemen yanındakine bakıyoruz yine kırmızı kutucuğun içinde. Bu sefer nedir? Birisi metil, birisi etil. Oksijene bağlanan alkiller. Öyleyse aynı olmadıkları için asimetrik eter yani karışık eter olarak e, sınıflandırıyoruz. Efendim hemen şimdi eterlerin adlandırılmasına gelelim. I P A C adlandırılmasında oksijene bağlı en uzun zincir seçilir ve numaralandırılır. Alkoksi grubu yani o R O, yani hidrojeni olmayan, bakın R'ya oraya, ona alkoksi genel gösterimi diyoruz. En küçük rakamı almalıdır. Biraz sonra çözdüğümüzde daha iyi anlayacaksınız. Alkoksi söylenir, uzun zincire alkan adı verilir. Yani uzun zincirdeki iki karbonluysa etan, üç karbonluysa propan, dört karbonluysa bütandır. Hani e, Tosun Paşa'da Şener Şen'e diyor ya Kemal Sunal, her şey bu Lütfü'nün başının altında yatıyor. İşte her şey bu alkanın başının altında yatıyor. Yine bakın onu göreceğiz. Sevgili çocuklar, burada gördüğünüz gibi e, az karbonluya e, ne diyorduk? Alkoksi diyoruz. E, kaç karbonlu? Bir karbonlu. O zaman metandan geliyor. Metoksi. E, uzun e, zincire bakıyoruz. İki karbonlu etan diyoruz. Ha, öyleyse metoksi etan. Evet, eğer biz bunu e, alkil cinsinde e, adlandırırsak eteri, e, tabii ki yine alfabetik sıraya göre söyleyeceğiz. Etil, metil, eter. Yani alkilleri söyleyeceğiz. Arkasına eter kelimesini ekleyeceğiz. Efendim şimdi bakıyoruz, burada bir de benzene bağlanmış. Gördüğünüz gibi alkoksi nereye bağlanmış? Benzene. Tabii ki tek karbonlu olduğu için metoksi benzen diyoruz. Peki o iki karbonlu. Evet, gelelim şimdi o kırmızıyla rakamlandırdığımıza. Bakınız nereden gitsek üç karbonlu olacak. En uzun zincirimiz kaç karbonlu olacakmış? üç karbonlu olacakmış. Yani sevgili çocuklar bakın burada da gelsek bir, iki, üç. Yukarıda da gelsek bir, iki, üç. Yani ondan başkası da olmuyor. Ha şimdi biz şuna bakacağız. Acaba, acaba ikinci karbonda neler bağlı? Ona bakıyoruz. İkinci karbonda bir tane etoksi bağlı. Neden? Çünkü et, Etil alkolde bir hidrojen çıkarsa etoksi oluşur. Bakınız orada bir etoksi var. İkinci karbonda. Bir de ne var? Metil var. Ha, öyleyse biz ne diyoruz ona? iki etoksi, iki metil propan diyoruz. Evet, diğer bir adıyla hani alkil cinsinde adlandırırsak tersiyer butil, etil, eter diyoruz. Evet, burada sakın ola tersiyer e, adlandırmada e, sıralamaya herhangi bir öncelik gelmiyor sevgili çocuklar. Onu da bilin. Evet, orada herhangi öyle bir şey yok. Yani tersiyer önüne tersiyer geldi de e, işte ya da neo geldi de e, onlar e, alfabede sıralamaya girmiyorlar. Evet, hemen e, sağdakine bakalım. Yine nedir? İkinci karbonda, bakın orada yapmışım. İkinci karbonda ne var? Bir tane alkoksi var. İki metoksi, uzun zincirimizde üç karbonlu propan var. Evet, evet gelelim buraya. Bakın bir tane de burada siklolu çizdik. Hemen burada en küçük rakamı yine alkoksi alacak. bir. Böyle gidersek iki, üç, dört, beş olur. Ama sağa doğru gidersek organin sağı solu yoktu biliyorsunuz. bir, iki, üç. Ha, üçte ne var? Ee, bir tane metil var. Öyleyse bir etoksi, iki karbonlu olduğu için üç etil siklohekzan olarak adlandırıyoruz. Evet. Ee, şimdi şuna da bir bakalım. Buna da bir bakalım. iki metoksi propan. Bu I P A C adı. Peki izopropil değil mi? üç karbonda, ikinci karbonda bir hidrojen çıkarısı izo olurdu. İzopropil, metil, eter. O da alkil cinsinde söylediğimizde bunu e, adlandırmış oluruz. Evet, şimdi buraya bakalım. Buraya bakalım. Şimdi e, iki tane üçgen. Ha, üçgen şekilli olunca biz ne diyorduk bunlara? Siklo alkanlar. Öyleyse burada oksijen de araya bağ yaptırmışsa bakın köprü vazifesi görüyorsa öyleyse bu nedir sevgili çocuklar? Bir eter cinsidir. Öyleyse biz siklopropoksi hangisi? İkisi de üç karbonlu ya, fark etmez. Ya birisini alırız. Siklopropoksi, siklopropan olarak adlandırırız. Efendim diğerleri hemen yanında bakın bir tane alkollü e, e, fonksiyonel var. Hidroksil yani. Diğerinde de e, alkoksi eter fonksiyonel var. Tabii ki alkol e, fonksiyoneli eter fonksiyoneli baskındır ve dolayısıyla soldan başlayacağız rakamlandırmaya bir, iki, üç, dört diye. Evet, üç e, metoksi iki bütanol olarak bunu adlandırabiliriz. Evet, şimdi hemen altındaki e, soruya bakalım.
Ee, bakın siyahla yazmışım, maviyle. Sol tarafa mavi, sağ tarafta da siyahla yazılmışız. Evet. Ee, şimdi buradaki e, oksinin adı nedir? İzopropoksi. Görüldüğü gibi soldaki izopropoksi. Sağda uzun karbon zinciri dörttü ama bir izopropoksi diyoruz. Neden? Birinci karbona. Oraya ikinci karbona bağlı olmuş olardı, olabilirdi. Değil mi? İki izopropoksi bütan derdik o zaman. Tamam. Ona dikkat edin. Şimdi hemen bir e, kırmızıyla yazdığımız soruya bakalım. Soru kapalı formül C üç H sekiz O. Bu kime benziyor? Alkano. Alkano kimdi? E, eter ile alkol idi. Bunların fonksiyonu grubu, fonksiyonel grubu farklı olan bileşikleri adlarını söyleyerek formüllerini yazınız demişim. Evet, hemen bakıyorum. Bir tane alkol, iki propanol. İkinci karbonda O H olduğu için iki propanol diyoruz. Bunu düz birinci karbonda ise normal propanol diyoruz. Efendim, e, diğeri de zaten simetrik eter olacak hali yok. Çünkü üç karbon, bir buçuk, bir buçuk karbon bölüştüremezsin. Birisi iki taraf, birisi bir taraflı tek karbonlu olur. Ve dolayısıyla küçüğüne e, alkoksi veriyorduk değil mi? Metoksi etan diyorduk. Ya da yaygın adlandırmasında yani alkil cinsinde söylersek etil, metil, eter. Evet sevgili çocuklar, hem kendi çekimimi hem de yazdığım, kendim yazıyorum. Aynı zamanda da kendim çekiyorum. Biraz e, zahmetli oluyor ama gerçekten zevkli oluyor. E, soru metoksimetan ile ilgili. Aa, bakın hocam bize bu sene e, adlandırmayı hiç sormadılar. Ama sana met, metoksimetanı yazmasan nasıl bunu adlan e, soruyu çözeceksin? Hemen metoksimetan ile ilgili çocuklar bir formülünü yazacaksınız veya uyarı şeklinde gördüğünü yakalama yeri de vardır. İşte birincide, birinci öncülde ne vermişim? Metoksimetanın formülü ile ilgili evet doğrudur. E, çünkü iki karbonlu metan metan, metoksimetan. Evet, alkoksi de tek karbonlu, zinciri de tek karbonlu. Dolayısıyla formülü de odur. İki, fonksiyonel izomeri olan etil alkole göre kaynama noktası yüksektir. Hayır, hayır, hayır. Alkolün kendi moleküller arasında hidrojen bağı var. Lakin eterlerde yoktur. Ve dolayısıyla eterlerin kaynama noktası e, fonksiyonel izomer olduğu alkollere göre düşüktür. Bu yüksek demişim. Yanlış. İki, simetrik eterdir. E, yargılardan hangileri doğrudur? Tabii ki simetriktir. İki tarafındaki alkiller de aynı olduğu için simetrik eterdir sevgili çocuklar. Bir de şunu söyleyeyim. Eter çok iyi bir çözücüdür. Neden? Çünkü hem bakınız bir organik maddedir hem de e, şey polardır, yapısı polardır. Açısal bir özelliği var. E, oksijenin üzerindeki ortaklanmamış elektronlardan dolayı. O yüzden e, eter iyi bir çözücüdür. Aynı zamanda da bu biline, yani hem organik maddeyi çözer hem inorganik maddeyi. Tabii inorganik maddeyi biraz daha az çözer. Çünkü e, az önce gösterdiğimiz açısı yüz on dereceydi ya. Ondan dolayı da öyle bir özelliği var sevgili çocuklar. Evet, şöyle bir komplesini geçirelim. Gösterelim şöyle. Evet. Evet. Ne yapacağız? Akıllı olacağız. Galipçe'de hazırlanacağız. Ee, hep bir adım önde olacağız ama denileni yapın çocuklar. Tekrar yapın. Tamam mı? Tekrar yapın. Bilgiyi, organik bir bilgiyi bilin. Sonra az çözseniz bile size yeter. Evet. Alkollerin fonksiyonel izomeri olan eterlerde bu kadardı. Biz ne yapıyoruz? Galipçe kimyada kalıyoruz ve hep bir adım önde, en az bir adım önde oluyoruz. Tabii ki abone olmayı ve beğenmeyi de unutmuyoruz. Tekrar ediyoruz.